Merhabalar, Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolata soslu mozaik pasta yapıyoruz. Pastamız için gerekli olan malzemeler: 2 paket petibör bisküvi, 1 paket sıvı krema, 1 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 100 gram bitter çikolata, 50 gram tereyağı, 3 yemek kaşığı kakao. Kasemize sütümüzü, toz şekerimizi, kakaomuzu ve erittiğimiz tereyağımızı alıp karıştırıyoruz. Petibör bisküvilerimizi elimizle parçalayıp hazırladığımız sosumuzu alıyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Büyük boy kelepçeli kalıbımıza streç filmimizi yerleştiriyoruz. Bisküvilerimizi kalıbımıza alıp spatula yardımıyla bastırıyoruz. Streç filmimizi kapatıp buzdolabında 3-4 saat kadar bekletiyoruz. Sos tavamıza aldığımız kremamızın üzerine çikolatalarımızı alıp çikolatalarımız eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Buzdolabında dinlendirdiğimiz pastamızın strecini açıyoruz ve hazırladığımız çikolata sosumuzu üzerine döküyoruz. Bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Pastamızın kalıbını çıkartıp dilimliyoruz. Çikolata soslu mozaik pastamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.